Bayırdamı köyünde uzaktan denizi rahatlıkla görebilirsiniz. Ormanın içindeki bu doğal güzelliklerin içinde kısa bir süre de olsa dolaşmak, yaşamın ne denli anlamlı olduğunu anımsatıp mutlandırıyor insanı. Parke taşlarının içinden fışkırmış yeşillikler, yaşam için gerekenlerin toprak, su, güneş ve oksijen olduğunu kanıtlamaya çalışıyor adeta. Yol üzerinde zaman zaman düğün telaşesini izleyen köyün erkekleriyle yaptığımız sohbeti de sizlerle paylaşmak istiyorum.
Biz Yeniköy muhtarı, hoş geldiniz. Aslen doğum yerim burası. Atalarımız burada yaşamışlar. Biz 60'lı yıllarda, 65 yıllarında buradan taşındık. Yeniköy'de yerleştik. Orada bütün o arazilerimiz orada, Yeniköy'de. Dağ arazilerimiz burada. Bizim burada
Bu Yeniköy'de yaşayanların birçoğu da buradan mı göçmüş?
yok, hayır. Sadece bizim onlar esas Yeniköy kendisi yani yerlisi.
Onlar nereden gelmiş? Peki sizi nasıl muhtar seçtiler? Siz böyle bayırdamlı bayırdamlı.
Şimdi bizim nenem zaten Yeniköylü. Dedem Bayırdamlı. Biz de ufaklıktan ilkokulu ben Yeniköy'de okudum. Ordu kayıt başladım, orada okudum. Tabi orada yetiştik, orada büyüdük. Ben buraları sadece kendi emsallerimde tanıdım. Büyüklerimizi tanıdıklarımızdan oradan biliyoruz. Bir de dağ arazimiz burada olduğundan dolayı devamlı gelip gittiğimizden ondan köyün hepsinden tanışıyoruz. Zaten burada 3 aileden oluşma bu köyde. Karayit ailesi, Arıcı ailesi, Sivri ailesi. Bunlar ikisi de, üçü de birbirine akraba şekilde.
Üç tane soyadı var yani <laughs> toplam.
Evet. 3-4 tane soyası. Üçü birbirine akraba. Bu köy 1950 yılında zeytinyağı fabrikası vardı.
Büyük bir köydü yani.
Evet. Eski şey 1950 yıllarda şu Bağarası yöresinin en zengin köyü denilen bizim büyüklerimizden duyduğumuzdan öyle biliyorduk. Zeytinyağı fabrikası da bizimmiş dedem zaman o zamanları. Faal çalışıyormuş yani. Bütün zeytinler burada Bayırdam'da sıkılırmış çevre köylerden gelip sıkıyorlarmış yani. Biraz önce belki çekim yaparsınız oralarda eski herkesin vatandaşın kendi değirmenler var, kendi kuyuları var, zeytin kuyuları var. Oralarda biriktirip yapıp hepsi birden tabi bu çevre olduğu gibi zeytinci.
Onları kaybetmeyin muhtarımız.
Yani
O eski değirmenleri falan dursun, onları koruyun.
Düzeltmek için uğraşıyoruz biz. Elimizden geldiği kadar toparlayalım diye uğraşıyoruz.
Toparlayın, onlar çok değerli.
bizim şu anda en çok sıkıntımız şu var. Şimdi devlet organik diyor. Bizim burada zaten biraz önce yemekleri gördünüz. Hepsi organik zeytinyağı, kendi organik zeytinyağımız. Odundan, ormandan, odundan, zeytinden kesilen, delcesinden kesilen ormanlar organik belgesi olaraktan da sıkıntımız çok büyük.
İşte organik belgesi almasının maliyeti çok yüksek. Bizim zaten bir tek kişi de ben zeytine gübre atıyorum, ilaç atıyorum diye bir şey yok. Cenab-ı Allah verirse biz oradan alıyoruz. Sadece imarla dibini açını yapıyoruz. Öbür gibi bir ilaç gübre falan kullanmıyoruz. Genelde organik, esas organik mal bizim malımız ama belgilendirmediğimizden dolayı bunu değerlendirmiyoruz. Ama bunu şeylerden, yöneticilerden biraz daha bir avantaj sağlayıp da belge maliyetlerini biraz daha düşürse veyahut da köy olaraktan verirse bu organik belgelerine daha sağlıklı. Hem köy halkımız bak köy olduğu gibi dağıldı. Yani buranın aşağı yukarı 300-600 nüfusu varmış 1950 yıllarda. 600 nüfustan 100 kişi kalmış. Evet.
Köylerin belki en büyük köyü buramış daha evvel. Tabii göç vermezden evvel. Şimdi burası göç verdiği için en küçük köy oldu.
Küçüldü küçüldü. Belki bir süre sonra da kimse kalmayacak.
Yok, PK geri dönüş var yine iyi kötü.
Hadi gelin köyümüze geri dönelim mi yapıyorlar?
Tabii tabii tabii. O bakımdan iyi.
Şehirlerde de şimdi ekonomik kriz, yani her yerde bir yangın yeri Türkiye.
Evet.
Öyle değil mi?
Tabii tabii.
Yani tarım alanında çok kötü, esnafların hali çok kötü. Türkiye'de çok kötü bir süreç var şu anda maalesef.
Yazın bilhassa burada hiç kimse kalmazdı. Yazın herkes terk ederdi ama yazın burada hiç kalmazsa 15-20 hanemiz kalıyor yani demirbaş olaraktan. Daha evvel kimse kalmazdı yazın. Terk ederdi köyü.
Şu aşağıda sizin eşiniz var mı yardım eden hanımlardan?
Var.
Ha, hangisi? Görebiliyor musunuz? Yoksa içeride şey yapıyor, yuvarlama mı yapıyor?
Yok, içeride herhalde. Evet, evet, yuvarlama yapıyor.
Siz neler yapıyorsunuz? Erkekler ne yapar düğünde?
Belki erkekler işte böyle seyirci. Yarın gelen misafirler yemek çıkar. Bunları ağırlarlar. Başka ne yapsınlar?
Köyünüzle ilgili neler söylersiniz?
Ne söyleyeyim köyümüz engine? Köyümüz bundan 40 sene evvelsi güzeldi.
Kalabalıktı.
Kalabalıktı. Hani, dağıldı şimdi köy bu. Dağ köylerin içinde en zengin buradı.
Gide gide azaldı.
Evet. Koyun sürüne 3-4 sürü vardı. Deve ara.
Deve de mi vardı? Maşallah.
Güleş devesi vardı bir adamın 2 tane 3 tane. Ayrı 3 4-5 katar deve vardı burada. 5 tane oldu bir katar denedi. Aşağı yukarı 15-20 deve vardı.
Sever misiniz deve güreşini?
Ya sevmem sen. Biz Egeli sever.
Ege sevmez.
Ekrem Bayır, hoş geldiniz.
Ekrem Bey, siz de bu köyün adının bir parçasını soyadı olarak almışsınız.
Evet, atalarımızdan kalma.
Hani buraya bir şey gelmiş, çoban gelmiş, bayıra yerleşmiş, bir dam yapmış, adı Bayırdamı olmuş.
Ben bir şey anlatayım size.
Ben aslen bu köyde doğdum, büyüdüm. Ama ortaklar Magnezya öğren yerinde görev yaptım. Oradan emekli oldum.
Oo ne güzel.
Şimdi de emeklilere buraya davet ediyoruz.
Kazılarda?
Burası da bir emekli yeri. Benim bir amatör araştırmalarıma göre 1300 yıllarına dayanıyor buranın tarihi.
Oo bayağı eski.
Bizim
Siz nereden araştırdınız bunu?
köyümüz daha önce aşağıda bir 2 kilometre gibi aşağıdaymış. Ondan sonra o sıtma hastalıklarında dağılmış. O zaman buraya bayırdaki damın yanına gelmişler.
Ha, bayırdaki.
İşte bayır damı oradan kalmamış. Buradan şimdi bazı bu dağlarda bizim lahit mezarlar vardır. Buralardan bazı çıkan ufak paraların üzerine 1300'ler gibi, 1325'ler gibi tarihler bulunuyor. Demek ki 1325'ler gibi tarihlere dayanıyor buranın tarihi.
Ya bayağı eski.
Yani burası bir 700-800 yıllık, belki daha fazla bir
Fazla. Tarihi olan bir köy.
tarihe dayalı bir köyümüz. Şimdi de tabii dağıldığından dolayı şimdi emekliler artık buraya davet ediyoruz.
Buraya geliyorsunuz.
Kendim ben buraya yerleşiyorum. Emekli oldum. Buraya yerleşiyorum.
Peki siz magnezya kazılarında ne kadar çalıştım dediniz?
Yaklaşık 21 yıl orada görev yaptım.
Bu kazı işi de nasıl milim milim değil mi?
Tabii orada kazılar çok ağır şey devam eden.
Yavaş yavaş kazıyorum. İlginç bir anınız var mı o kazılar sırasında?
Efendim?
20 yılda diyorum, o magnezyayı kazarken başınıza ilginç şeyler geldi mi hiç?
Tabii benim ilginç başıma gelen kaçak kazılar çok yapılır orada.
Ya değil mi?
Kaçak kazılarda çok kaçak kazı yapan kişilerle büyük riskli anlarımız geçmiştir.
Hırsızlar. Bunlar nereden geliyor? Yani Aydın içinden insanlar mı o kaçak kazılar?
Tabii civar köylerden, Aydın içinden, Tire tarafından, her taraftan buraya kaçak kazılar yapmaya geliyorlar.
Define hırsızları.
Yakalanıyorlar. Maalesef tabii devletimiz veyahut da bizim kanunlarımız bunlara yeterli ceza verilemiyor. Adamlar giriyor, 3 gün sonra çıkıyor. Çıkınca kadar adamlar tekrar bu işi devam ediyor. Daha bundan belki 6 ay önce kepçeyle adam kazı yaparken yakalandı Magnezya'da. Ama maalesef adamlar
Kepçeyle hem de. Yuh yani. O kepçeyle nasıl girebiliyor kazı evine? Yani hiç bekçi falan yok mu orada?
oranın arazisi geniş. Geniş arazide bekçi buradaysa öbürler öbür taraftan dolaşabiliyor. Ve kepçeyle kazı yaparken jandarma yakaladı ama maalesef bunlar <laughs> hepsi dışarıda. Sağ olsun bizim kazı yapan profesörümüz var, Orhan Bingöl.
Onu da saygı duyuyorum. Onun vesilesiyle de biz de böyle bir şeyle bilgilere sahip olduk.
Sahip oldunuz. Ne güzel.
Sağ olsunlar.
Hem kazı çalışması yaptınız hem de öğrendiniz.
Evet, evet.
Çok güzel.
Hem de orada bekçilik görevimizi yaptık ve emekli olduk.
Çok güzel. Yani bekçiliğim, benim işim bekçilik. İşte bunun tarihçesi neymiş dememiş.
Ve öğrendik.
Öğrenmek çok güzel bir şey.
Çok güzel.
İnsana hayatta neyin ne zaman yardımcı olacağı belli olmaz. Bilmek kadar güzel bir şey yok. Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çocuk hediye verecek.
Aa, ay teşekkür ederim. Şeva. Ay yerim senin. Nereden buldun getirdin? Ay ne kadar güzel. Bu köyün hediyesini de Şevval verdi. Teşekkürler. Kırmızı kırmızı pek güzel. Köyden hayli uzaktayız. Şu anda köyümüzün görüntüleri var. İrfan yakına yakına geldikçe köyden ne kadar uzakta olduğumuzu siz de göreceksiniz. Şu anda Gerga Antik Kenti'ni gezerken, orada da antik kente yaklaşırken gördüğümüz lahitler vardı. Aynı buna benzer, içi de su dolmuş yağmurdan, kapakları olan eski mezarlar. Aynısı onlara çok benziyor. Ben bu görüntüleri de, Gerga'daki görüntüleri de programda VTR'de verirken göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi çok benzer, aynı dönemin mezar taşları. Ta belki 60-70 kilometre Çine'den uzaklığımız burada da var. Gerga Antik Kenti'ne çıkarken kayalara oyulmuş mezarları görüyoruz. Bir tanesi aşağıda, iki tanesi de burada. Arzu Hanım, bu mezarlarla ilgili neler söyleyebiliriz ki artık Gerga Antik Kenti'nin izlerini rastlamaya başladık yol üzerinde.
Evet, bunlar ana kaya üzerine oyulmuş mezarlar. Fakat gördüğünüz gibi mezarların çoğu tahrip edilmiş defineciler tarafından. Mezarlar bu şekilde ana kayaya ve araziye hakim olan bir alana yapılıyor. Muhtemelen bunlar biraz daha kahraman kişiler.
Ya da halk içinde önemli olan kişilerin mezarları olmalı. Bu şekilde anakaya içine bir boşluk yapılıyor. Buraya ceset yatırılıyor ve üzerine gördüğünüz lahit kapağı dediğimiz kapaklar kapatılıp böylelikle ölüyü defnetmiş oluyorlar.
Bu mezarların içinde herhangi kemik araştırması falan yapıldı mı?
Kapakların
Yani mesela antropologlarımız inceleme yaptı mı bu şeylerde, mezarlarda?
Gerge Antik Kenti'nin en büyük talihsizliklerinden birisi de burada henüz bir araştırma yapılmamış. 1700'lü yıllarda Fransız bir bilim adamı ve daha ilerleyen dönemlerde de George Bean adındaki bazı bilim adamları kente gelip gitmişler. Fakat burada geniş kapsamlı bir araştırma yapılmamış. Sadece bütün antik yazarların bu kenti bildiklerini fakat kent hakkında herhangi bir bilgi vermediklerini öğreniyoruz.
Siz de İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü olarak henüz burada bir araştırma çalışmasına başlamadınız.
Başlamadık, evet. Biz ve üniversiteler tarafından daha burada herhangi bir bilimsel çalışma yapılamadı maalesef. Fakat arada bir müzemiz, Aydın Müze Müdürlüğü tarafından civarda bulunan antik kentlere çeşitli kontroller ya da antik kentlerde herhangi bir define kazısı, kaçak kazı var mı diye kontrollere çıkıyoruz. Bu kontroller sırasında da gelip işte bu kentleri gezip görüyoruz. Ama maalesef gördüğümüz çok acı bir tablo. Hepsinde de define kazısı çok fazla. Yine burada da define kazısı mevcut.
Peki bunların kontrol altına alınması çok mu zor?
Çok zor çünkü buraya bir bekçi ya da güvenlik görevlisi verseniz ören yeri çok geniş bir alanda yer aldığı için kenti kontrol altında tutamazsınız. Yani siz diğer tepeyi gezerken defineciler bu tarafta işlerini bitirmiş oluyorlar ya da genellikle gece gelip kazı yapıyorlar ve o yüzden yani güvenlik görevlileri de bu aşamada çok etkili olamıyorlar. Aydın ören yeri bakımından çok zengin bir kent.
Ama bir o kadar da tahribat olduğu için bunlar yazık oluyor. Yani Aydın yararlanamıyoruz.
Bütçe olarak da
Yani milyonlarca turist gelecekken ülkemizi ziyaret eden turistlerin büyük bir bölümü tarihi eserlere ziyarete geliyor. Bunlar, bu ören yerleri açılmış olsa, kazılmış, gün yüzüne çıkarılmış, koruma altına alınmış olsa turist sayımızda inanılmaz artış olacak.
evet.
Yani bir dünya şehri olacak Aydın ama
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü Aydın coğrafi bakımdan, iklimi bakımından, gerek tarihi eserleri, zenginlikleri bakımından çok önemli bir kent. Fakat yeterli çalışmalar yapılamıyor. Bu birazcık Kültür Bakanlığı'nın bu kentlere evet ayırdığı bütçeye bağlı.
bütçesine bağlı.
Çünkü bizlerin gücü buna pek yetmeyebilir. Müze Müdürlüğü tarafından sadece denetim yapılıyor. Herhangi bir çalışma yapılamıyor.
Fakat üniversiteler tarafından, bilim adamları tarafından bu kentlerde çeşitli kazılar yapılabilir.
Evet. Yani yapmak istese, yani ülkeyi yönetenler planlamadan, stratejik planlamadan ve ülkenin potansiyelinden, doğal ve tarihi potansiyelinden ve insan potansiyelinden haberdar olsa ya da bütün haberdar olup da bütün bunları hayata geçirmeyi istiyor olsa sanırım sadece yapmak gerekiyor. Bu kadar zor bir şey olduğunu da zannetmiyorum. Çünkü bütün bu tarihi eserler, unsurlar hayata kazandırıldığında inanılmaz şekilde dikkat çekecek bir bölge olacak Aydın bölgesi. Keza sadece Aydın'da değil, Türkiye'nin pek çok alanında tarihi eserler var. Bütün bunlar gün yüzüne çıkarılıp turistlerin gezimini sağlansa sanırım Türkiye'nin en büyük geliri turizmden olacaktır. Burayı nasıl buldunuz? Meraklısınız da böyle yerlere.
Ve gezerken kendim de avcılık yaptığımdan arazide gezerken bunları gördüm ve sizlere de bunlara sahip çıkılması için böyle şeylere
Birden buldunuz. Göstereyim. Bunlardan var değil mi başka?
bu arazilerde, bu yöremizde çok bunlardan defalarca görebilirsiniz. Bazı kaçak kazılar çalışması da yapılmış buralarda da. Kaçak kazı çalışmalar yapılan yerlerde belli zaten. Oralarda da bizim aynen köyümüzdeki olduğu gibi taş duvarlarla evler yapılmış ve oralarda kaçak kazılar yapılmış hep.
Evet, bu yetkililerin tabii ki dikkatini çekmeye çalışıyoruz. Önemli bu tarihi buluntuları mutlaka tescillemeleri için. Aslında İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü Aydın yöresinde, çünkü her yerden bir şey çıkıyor. Köy köy, ilçe ilçe, belde belde gezerek böyle yerleri bilgisini araştırmalı ve toplamalı diye düşünüyorum. Ama böyle bir çalışma olmadığını görüyorum. Kaldı ki biz gösteriyoruz, bizim gösterdiğimizden 5-6 yıl sonra anca tescil olabiliyor. Buranın dağı taşı böyle tarihi eser dolu. Nedeni de sevgili seyirciler, şöyle etrafınıza baktığınız zaman yani böyle bir doğal güzellik, böyle güzel bir coğrafya, böyle güzel bir iklim dünyanın neresinde bulabilirsiniz ki, değil mi? Yazı, kışı, baharı, şimdi bahar geliyor ve inanılmaz doğa canlanıyor, güzelleşiyor.
Evet.
Şu manzara herhalde daha on binlerce yıl insanların yaşamayı tercih edeceği bir coğrafya olacak ama bu dönemde o kadar kirletildi ki geriye Gezilecek, görülecek bir şey bir dahaki yüzyıllara, bin yıllara kalacak mı merak ediyorum. Kapitalist sistemin kıskacında, gelişmemiş ülke ortamında gören gözlere, duyan kulaklara, hisseden, canlı kalan bir ruha sahipseniz, ülkemizde yaşanan anormallikler içinizi çok acıtsa da mücadeleden asla vazgeçmemek gerektiğini size anımsatacak pek çok unsurun olduğunu da düşünerek yılmadan doğru bildiğiniz yolda mücadeleye devam edeceksiniz. Belki bu yüzyıl insanları sizi fark etmeyecek kadar kendi menfaat dünyasında oyalanacaktır. Ama unutmayın ki sonraki yüzyıl insanı şimdi mücadele verenlere saygı ve şükranla anacaktır. Zenginlik yaşama, yaşadığınız döneme kattığınız değerlerdir. Gerisi teferruat, hatta kirliliktir. Her türlü kirliliktir. Birileri yer içer, eğlenir, kirletir, gayrısı önemli değildir. Birileri de onların pisliğini temizleyip güzellikleri çıkartmak için çalışır, çabalar, yılmadan usanmadan. Dünyanın düzeni şimdilik böyledir. Ama yarının nasıl olacağına pisliği temizleyenlerin direnci gösterecektir. Görmeyenlere, duymayanlara, bilmeyenlere ve mışıl mışıl uyuyanlara ninnimizle veda ediyoruz. 507. Köyümüz Kentimiz programından.
Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni, dertlerine sürüsün ninni, oğlum kızım uyusun ninni. Günün birinde köyün üstüne kapkara bulutlar yerleşmiş. Kimse bulutları kargaların getirdiğini fark etmemiş. Köydekiler yaz yağmurudur, gelir geçer zannetmişler. Ama bu kara bulutlar kopacak fırtınanın habercisiymiş. Kargaların çalacağı emekten medet uman bazı kurnazlar köylüye ninniler söyleyip apacık hedef şaşırtmışlar. Soytarısıyla yalancısı bu köyün bir gün gelmiş el ele vermiş. Bildik beyaz camın içine girip siyah yalanlar söylemiş. Onların baktığı yerden bütün köy çok aptalmış. Çünkü aptal olmasalar böyle aldanmazlarmış. Değil mi ki bütün köy olana bitene ses çıkarmadan bakmış. O zaman başlarına gelenlere müstahaklarmış. Ah ne güzel ninniymiş bu cehalet. Herkes dalıp uyumuş nihayet. Top atsan uyanmazmış ne rehavet. E benim köyüme. Aslında köyün akıllısı çokmuş. Alimi, dedesi, filozofu çokmuş. Var diye bas bas bağırıyorlar ama hiçbirinin söz hakkı yokmuş. Çünkü bilene, düşünene, yazana kargaların itirazı çokmuş. Ve onlardan öğrendikleriyle kurnazlar herkesi uyutmuş. Güzel köyüm ne zaman uyanırsın? Bu duruma ne kadar dayanırsın? Sanma ki uyurken kazanırsın. Hadi köyüm ne zaman uyanırsın? Güzel köyüm ne zaman uyanırsın? Bu duruma ne kadar dayanırsın? Sanma ki uyurken kazanırsın. Hadi köyüm ne zaman uyanırsın?